Hepinize merhaba cookieslerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet aşkolar, aşkolar diyorum, çok büyük bir spoiler. Başlıktan da gördüğünüz üzere askerlik bize kaldı. Evet, Toca Life World'da askerliğe gidiyoruz. Yani askerlik yapmaya gidiyoruz. Askerlik de bize kaldı yani, ne diyelim. Erkolar, size de makyajlar emanet o zaman. Vatan bize, makyajlar size emanet. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi valizimiz bu şekilde. Bu arada üstümü de değiştireceğim. Askerlik kıyafetimizi de burada gördüğünüz üzere. Hemen ben bir giyinip geleyim. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Şimdi yeşil kameramı hemen alacağım. Yeşil kameram daha çok uyar buna çünkü. Evet, bu şekilde oldu. Gayet güzel. Aynaya da bakayım. Evet, çok güzel oldum bence. Şimdi valizimi de hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, ilk öncelikle valizime kalın şeyler alacağım. Ee, bu kıyafetimi alıyorum. Sonra pijamalardan bu geceliğimi alacağım. Ee, bu çok soğuk tutuyor. Bunu alacağım. Bu birazcık ısıtmıyor. O yüzden bunu almıyorum. Şöyle soğuk tutan şeylere bakmaya çalışıyorum. Bu çok soğuk tutuyor. Bunu alıyorum. Soğuk derken sıcak. Çok zekiyim arkadaşlar. Soğuğa sıcak diyorum. Neyse, siz de beni anlayın. Sonra şöyle rahat bir tane kıyafet alacağım. Ee, böyle montlu bir kıyafet alacağım. Bu kadar yani, çok bir şey almayacağım. Şimdi diyeceğim ki, diyeceksiniz ki sen askerliğe niye kıyafet götürüyorsun, mal mısın diyeceksiniz. Ee, evet malım. Ya şaka yapıyorum aslında, askerlikten sonra tatile gideceğiz arkadaşlar. Bu yüzden yani alıyorum aslında. Ee, bir de yedek askerlik kıyafetlerimi alacağım. Şu dolapta olacaktı. Şöyle çekmeceyi açacağım inşallah bugün. Hı, tamam. Çantayı da açmışım. Şu aradaydı. Ha, evet. Bir tane daha olacaktı sanki arkadaşlar. Yedekli iki tane daha almıştım ama hani bulamıyorum. Şöyle bitkiyi bir şuraya çekelim. Evet, şurada. Hayır, bu da değil. Aa, bu üstümü de alacağım. Çok uyumlu. Bu da değil. Arkadaşlar nerede? Neyse, almasak da bir şey olmaz. Bir tane yeter herhalde yedek. Bunu da koyalım. Evet. Tamamdır. Şimdi hemen kapatalım. Şaka yapıyorum. Tabii ki de bu kadarla gitmeyeceğiz. Tabii ki biz aşkoyuz. Bu yüzden makyaj çantası hazırlayacağım kendime. Çantaların hepsi aşağıda. Şu çantalardan bir tanesini alıyorum. Buraya makyaj eşyalarımı da dolduracağım. En sevdiğim kokulardan biri. Bunu da alacağım. Saç sabitleme spreyimi kesinlikle alıyorum. Deodorantımı da alayım yani aşkolar. Ee, şöyle bir lip balm alacağım.
Böyle bir tane daha gloss alalım. Sonra far alacağım. Ya da far almayayım, ağır makyajlar yapmam büyük ihtimalle. Bir tane şöyle bir ruj alayım. Fondöten. Yani kapatıcı, maskara. Ay, tarağımı tabii ki de alacağım arkadaşlar. Allıksız bir ömür geçmez. Doldu çantam, birkaç bir şey feda edeceğim. Bunu feda ediyorum. Çünkü allık koyacağım. Fırça falan da koyacağım. Bir şey daha feda etmem gerekiyor aşkolarım ya. Neyi feda etsem? Deodorantı feda ediyorum. Parfüm yeter herhalde bir tane. Evet, um, pufumu alacağım tabii ki de, yani şu allıkla puf birlikte koyalım. Bir de makyaj fırça setimi alıyorum. Bu kadar arkadaşlar. Makyaj eşyalarımı da şuraya koyalım hemen. Evet, tamamdır. Ee, ve arkadaşlar Clara'ya da e, Lily gelip bakacak. Evet, e, bir de ne alsam, telefonumu almayı unuttum. Telefonumu da şöyle koyalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu kadar yani, başka bir şey almayacağım büyük ihtimalle. Şimdi arkadaşlar ben Lily'nin gelmesini bekleyeceğim ve burada birkaç bilgisayar yerine askerlik işlemlerimi yapacağım. Toplantılarımı falan erteleyeceğim. Ee, Lily geldiğinde video kaydını açarım. Arkadaşlar işlerimi hallettim. Ee, Lily yerine Cookie geldi. Lily meşgulmüş. Bizden Cookie geldi. Selam. Evet, Cookie, e, Clara birlikte beni uğurlayacaklar. Sonra eve gelecekler. Clara'ya bakacak Cookie birazcık. Teşekkür ederim Cookie. Rica ederim. Evet, gel Clara. Cookie teyze hoş geldin. Hoş buldum balım. Şimdi arkadaşlar e, biz e, o zaman havalimanında görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik fakat çok büyük bir sıkıntımız var. Cookie de askerliğe geliyor. Evet, ben de benim de askerlik tayinim çıktı arkadaşlar. Ben de asker olacağım. Fakat Clara'yı biz nereye bırakacağız? Evet, tek sorun bu. Lan Feride, Cookie ve Cookies. Merhaba ve Clara. Feride teyze. Sen niye buradasın? Bir arkadaşımı uğurlamaya gelmiştim de. Ha tamam. Biz Cookie ile askerliğe gideceğiz ve Clara'ya bakan birisi olması gerekiyor. Tamam sen bakıyorsun, biz hadi yetişiyoruz askerliğe. Ay, ne oluyor ne oluyor? Vatan bize makyaj eşyaları sana emanet Feride. Gidiyoruz biz. Arkadaşlar ben hemen köşe kapayım. Ya ben kapacaktım. Neyse valizimi şuraya koyayım. Ay açıldı kız. Heh. Evet arkadaşlar şimdi Cookie ile askerliğe gidiyoruz. Uçağımıza bindik. Asker olacağız biz. E, vatan bize makyaj eşyaları size emanet cookieslerim. Yolcu yolunda gerek. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada askerlikten biraz kes koyarım. Askerlik yaptığım kısımları.
Asker niye geç kaldın? Hemen sürün. Aa, tabii ki de bir saniye. Ne yapıyorsun asker? Sürüyorum. Hmm. Güzel olmuş ki aşkım.
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Ki. Emin misin? Burada çok sağlam görünmüyor. Gel sen. Geç hadi. Hadi gel Cookie. Ay. Cookie yardım et. Lan Cookies gel. Elimi tut.
Been on, bitch, you been con. Bentley tints on, Fendi prints on.